iki bin yirmi üç. Öncesi de seçim olabilir ha. Aklınızın bu köşesine yazın. Erken seçim kararı alınabilir her an. <laughs> iki bin yirmi üçe devam ediyoruz. Şimdi de yine bir bambaşka Komünist Parti, Sosyalizm Partisi, Emek Partisi, Emek, Ercüment AKDENİZ, Lenin Stalizm, Enver Hoca'yı savunuyorlarmış. Savunun, savunun. Kendi değerleriniz varken gidin başka başka ülkelerin liderlerinin durumunu savunun. Kendi liderlerinizin durumu atılsın kenara çöpe, öyle mi? O zaman size bu halk oy vermez. Bunu söylüyoruz ama inandıramıyoruz. Siz bizi kandırmaya çalışıyorsunuz hep. Biz size doğruları söylüyoruz, doğruları. A K P, C H P, M H P'yi burjuva partileri olarak görüyorlar. Kendilerini ise emekçi, işçi, köylü, gariban, fakir, fukara partisi olarak görüyorlar. Şu zamana kadar bekledik, bekledik, hiçbir yerde göremedik. Hiçbir sosyalist, Komünist Parti'den şöyle adaletli bir yaptırım uygulayıcı meclise giremedik derler. Giremezsin. Meclise giremedik de ondan yaptıramadık derler ama giremezsin bu kafayla. Sana camiye git, camiye diyorum ben. Kıl iki rekat namaz, bak nasıl işlerin. Bir dua et, şöyle güzel bir dua et. Nasıl işlerin yoluna girecek göreceksin. Emperyalizm ve gericiliğe karşı eşit ve özgür bir gelecekten bahsediyorsunuz. Gelecek de gelecek diyebiliyor musunuz? Adalet, insanca yaşamak, tüm insanları kapsayacak diyebiliyor musunuz? Türkiye genelindeki üniversitelerin hepsi bilim, insanca eğitim, kafası boş adam değil dolu insanlarla dolacak diyebiliyor musunuz? Üniversitelerde yapılan haksızlıkları
yok edip bertaraf ederek
engelleyeceğiz. Hiç kimseye üniversiteleri babasının çiftliği gibi kullandırtmayacağız sözünü verebiliyor musunuz?
Sayın liderim, siz Cumhurbaşkanlığına adaylığınızı koyabileceğinizin sözünü veremeyeceksiniz ama ben usulen yine soracağım.
iki bin yirmi üç yılında ne pahasına olursa olsun kendi parti adına lider olarak Cumhur Reisliğine adaylığını koyabilecek misin?
Sayın liderim, sen de Türksün, ben de Türk'üm. Ben seni tutuyorum.
Nasıl? İyi konuştum mu?